Elini görmedi.
Nasıl görmedi? Ne yapıyordun ki sen?
Oyun oynuyordum bunlarla.
Ee, sen nasıl düştün?
O da bana geldi.
Ha?
Ona geldi, ona geldi, düştü.
Düştün.
Evet, el başım.
Sandalye nasıl düştü?
Böyle.
Hmm. Ee?
Oraya yere.
Ha?
Yere düştü.
Hı?
O kadar.
Bu kadar. Tamam. Kazayla olmuş anneciğim. Bir daha olmaz.
Yok.
Bir dahaki sefer dikkat eder.
Öyle şuradan şarkısına
Ee?
gelir önünü.
Hmm. Bir dahakine dikkat eder ablası, kardeş. Tamam mı? Bir daha yapmaz.
Çok acıttı.
Bakayım. Oo, yerim ben senin ellerini.
O bize gelince ben de ona yapacağım.
<laughs> O bizde zaten anneciğim.
O sonra gelince ben de onu yapalım.
<laughs> Yapılmaz öyle anneciğim, kazayla olmuş bebeğim.
Yapalım bile.
Sen bazen hani Ervan'ın canını acıtıyorsun, kazayla oluyor ya. O da o bazen biliyorsun ha.
Çok acıttı. Ben ona gelince yapalım.
Ne yapacaksın gelince?
Tırnağını ısıracağım.
Ay çok acır ama. Çok acır anneciğim.
O, o benim elimi acıttığı için.
Tamam anneciğim. Öpücük at anneye şimdi bir tane. Gül bakayım. Bak gülmek sana çok yakışıyor biliyor musun? Biliyorsun değil mi?
Anne,
Efendim.
ben orada bir şey görmüş.
Nerede hayatım?
Davulcuda.
Ee, ne görmüştün?
Orada bizim ocak buldum.
Hmm. Öpünce geçiyor mu?
Yok.
Çok mu acıyor? Dikiş attıralım mı? Benimkini nasıl atmışlardı?
Anne, bu, bu şöyle duruyordu sen aslında.
Efendim? E. Hı.
Bu böyleydi. O buraya getirdi.
Ha. Ha.
Eli buradaydı. Düştü.
Ha, elin arasında kaldı. Onunla beraber düştün öyle mi? Oy, gel öpeyim ben bir tane geçsin. Anneler öpünce geçer mi?
Yaşamıyor.
Tamam bebeğim. Hadi içeri gidelim şimdi, yemeğini bitir.
Bunlar burada gitti.
<laughs> Gitsin mi?